Merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Her şey Egemen hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu külüstür eski arabayı modifiye edeceğiz. Binlerce dolar harcayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Giremediler ya.
Arabayı çiziklerini falan rengini boyayacağız. Her tarafını. Ondan sonra motorunu güçlendireceğiz. Ya arabanın bir sürü işi var yani, tekerlekler falan. İçi de gitmiş. Baksanıza içi de gitmiş. Şöyle içini göstereceğim.
Let's go. Fuck.
Satmak isteseniz satamazsınız. Amerika gibi bir yerde. Baksanıza yani. Her yer mahvolmuş. Buna da yaptırabilirsin, <laughs> yaptıracağım ama şu oyunda böyle bir gerçekçilik yok. Olsaydı keşke, neyse. Şimdi Los Santos Customs'e gideceğiz. Los Santos Customs'e orada arabayı modifiye edeceğiz. En yakın Los Santos Customs nerede? Ona bir bakalım. Nerede Los Santos Customs? Ha, tam şuradaymış. Yok, bu başka bir şey. Nerede o? Los Santos Customs. Tamam, buradaymış. Biz buradayız. Galiba en yakın burası. Oraya kadar süreceğiz arabayı. Kahrını çekeceğiz biz bu arabanın aşağı. Sonra araba galiba 30-40 senelik vardır galiba bu araba. Neyse, Allah'tan yaşıyor. Yaşaması mucize. Aman kardeşim ya, zaten araba gitmiş çökmüş. Bir de sen vuracaksın, arabanın tam hurdalık yapacak. Allah Allah ya. Araba zaten şerefsiz. Gelmiş arabası da hava atıyor. Ben de zenginim kardeşim. Ben de Zentorno T20 çok kullanayım yani. Video çekmek için kullanıyorum. Hem araba güzel bir modifiye edeceğiz, ondan sonra süreriz. Dur lan.
You got some kind of problem with me, son?
Çekil. Evet, araba çok yavaş gidiyor ya. Bakın gaza tam basıyorum. Roşakları tam basıyorum böyle gaza. Hala bu kadar gidiyor. Dur. Oha, kornaya bak, çok kötü lan. Sanki bisiklet kornası gibi. <laughs> Evet. Dut diye değil yani. Bisiklet kornası sanki. Evet, geldik sayılır. Şuradan gideceğiz. Şöyle bir şey yapalım da araba kendine gelsin. Şurası. Tamam.
What can the best mechanic in LS do for you?
Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce arabayı şöyle bir yenileyim.
You have any problems, you bring her back to me.
Boş araba vurmadık ki böyle falan. Neyse, armor. Armor'u %100 yapıyoruz. Yani zırh. Motorunu arttırdık. Bunu da arttıralım. Neymiş ki? Ben bunu anlamadım ama en pahalısını aldım. Ha, bu korna.
It ain't La Cucaracha, but it'll do.
Ha, bu olsun. <laughs> Ha, bu şarkılı korna var. Bu ne? Ya kaçırdım. Boş ver, geç. Lights şey, mavi olsun. Yok. Bu ne ki? Tamam, bu şey yaptık. Ne oldu? Ha, bunu bir de şey mi yaptıracağız ya? Bir de onun rengini belirleyelim. Araba zaten rengi mavi. Bir de bunu boyarsak çok güzel olacak. En pahalı plakadan aldık. Neymiş? Evet, tamam. Aa, yine böyle oluyor. Yine araba eski. <laughs> Ya yine hiç kötü ya. Yine kötü abi. Yine kötü ki. Yine kötü. Bence bunu geçelim. Mavi iyi ya. Ben maviyi daha çok sevdim. Aa, dur dur. Şuna mı bakalım? Dur. Şöyle yapalım, tamam. Daha ışıltılı olsun. Geçtik burayı. Böyle alçaltıyor bu. Bence bu kalsın, böyle olmaz. Ne bu? Ha.
Hairpin turns are gonna be F-U-N.
Hızlı olsun diye. Turbo da taktırdım. Arabada bir gürleme oldu. Evet, tekerlekler. Oh, bu da Tofaş gibi bir şey oldu lan. <laughs> Bu oldu, tamam mı?
That's a beauty right there.
Güzel. Geçelim burayı. Evet. Tamam, bu iyi. Bu neymiş? Ne ki? Anlamadım ben bunu. Geçelim buraya. Window, pencere. Bence böyle kalsın. Bitti. Arabayı hızlandırdık ve ışıltılı bir hale çevirdik. Lan rüzgarlık da yok mu ya? Neyse. Ama bayağı bir para harcadık. Bu külüstür araba için o kadar para harcadık ya.
Ya araba biraz iyi olmuş. Gideceğim çeteleri hava atacağım. Hayırdır lan? <laughs> İzmir'de bu kadar havalı bir antik araba yok. Gideceğim oraya. Çatışma olursa her an çatışma olabilir, şaşırmayın yani. Biraz bulaşalım. Çekil lan.
You entitled piece of shit!
Desene. Lan arabanın içine ettin şerefsiz. Zaten araba içine girmiş. İçine bir şey yapamadık. Oyunda öyle bir şey yok. Yoksa yaptırırdım yani içine. Lan ne yapıyor şerefsiz? Herife bak ya. Oh gerçekten güzel yapılmış. Kendimle gurur duyuyorum. Yine senden bile güzel lan. Hayırdır? <laughs> Şaka yapıyorum tabii lan. Bu arabanın herifi güzel. Hoş modifiye edince biraz bir şeye benzedi ama. Modifiye edince biraz bir şeye benzedi. Araba biraz hızlı da arttı sanki. Ben şuradan kestirmeye gidelim zaten ama. Evet zaten armor var, hemen şey olmaz. Ya kardeşim ya.
I'm sorry about
İsa sağına soluna bakar ya. Niye kaçıyorsun kardeşim? Ne oldu? Benden sana zarar gelmez. Tonçişim benim ya. Araba ne yapacağım?
Come on.
Sağ sağ kaçayım. Zor, zor çalışıyor lan araba. Haydi lan. O ne güzel. Gidelim. Azıcık arttı işte. Fazla artmadı yani. Bunu birisine hediye edeceğim. Kime hediye etsem? CC var mı? CC'ye hediye edeceğim. <laughs> GTA sahnesi arkadaşlar.
What are you talking about?
Bak CC taşındı ya. CC artık burada yok.
Got a nice ass ride.
Çünkü bu çete CC'nin çetesi değil çünkü.
I just hooked up with my good people.
Da başka çetemiş.
Bail my nigga out, you heard?
Vay lan.
Dude, get away from here.
Bak bak şu araba güzelmiş ya şurada.
Y'all ain't got no business over here.
Solda duran.
My PO is my baby mama, so it's all good.
Arabayı park edeyim.
I ain't worrying about none of these Uncle Toms, man.
Ya da şöyle yapalım.
Hey, man, I just seen Brandon Roberts, man, from the movies and shit, man, on the east side with the fishing and shit.
Start up, you piece of shit.
You better ask somebody.
You know what? You're a one nasty fuck.
Oh, you on one, huh? I'm finna run your fucking clock out then.
It's on. Yeah, you's a bitch. Ah, this is total.
Ya kardeşim. Evet.
Lan hayırdır oğlum size? Allah Allah kahretsin.
Citizens reporting at 2:45.
Bu. Her yerden sanmışlar ya şerefsize. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum, haberiniz olsun. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.